İbretlik hikaye kıssa. La ilahe illallah. Musa peygamber gezilerinden birinde yoldan bir ihtiyara rastlar. İhtiyar o derece yaşlanmıştır ki artık beli kamburlaşmıştır. İlk bakışta daha beline taktığı kuşaktan ateşperest olduğu anlaşılıyordu. Zaten adam bir ateş yakmış, karşısında boyuna tapınıyordu. Asıl vazifesi, kafirleri inkar ve küfründen, sapıkları daldıkları sapıklıklardan vazgeçirterek Allah yolunun aydınlığına kavuşturmak olan Musa peygamber tam gayesine uygun bir konu bulmuştu. Adama yaklaşarak, "Ey ihtiyar, kaç yıldır bu ateşe tapmaktasın, söyler misin?" diye sordu. Adam, "Tam doksan dört yıldır tapıyorum," diye cevap verince Musa peygamber, "Bunca yıllık ömrün süresince hep ateşe taptın, bir kerecik olsun her şeyin yaratıcısı olan Yüce Allah'a yönelmeyi ve ona ibadet etmeyi hiç düşünmedin mi?" diye sorar. Bunca yıldır ateşe tapmış olan ihtiyar gözlerinde beliren ümit kıvılcımlarıyla bu yabancıya bir kurtarıcı gibi bakarak, "İyi söylediniz, ama tövbe edip Yüce Allah'ın kapısına başvurursam, acaba beni kulluğuna kabul eder mi dersiniz? Sayısız günahlarıma rağmen," diye ortaya atılır. Niye kabul Öyle Meclis. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.